Değerli takipçiler selamlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, beraber bir kombi bakımı yapacağız inşallah. E, kombimiz Bosch Classic Plus kombimiz. E, hemen başlayalım. Öncelikle şartelimizi kapatalım. Değerli takipçiler, önce fan motorumuzu sökeceğiz. Sökmeden önce elektrik var mı bakalım. Çünkü bazen sigortamız e, kontrol ede, etmiyor. Elektrik kaçırabiliyor. O yüzden emniyet her zaman emniyettir. Fan motorumuzu söktük. Evet, daha sonra ön kapağımızı söküyoruz. Değerli takipçiler, şimdi buraların temizliğini yapacağız. Elektrik süpürgesiyle. Evet. Orada durmadan göstermeden buraları böyle güzel bir şekilde temizliyoruz.
Evet, daha sonra ıslak mendil yardımıyla kombimizin buralarını böyle temizliyoruz. Değerli takipçiler, bu işlemi kendi evinizde kendinize yapabilirsiniz demiyorum. Çünkü tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi kombi yakıcı cihazlar sınıfına girdiği için tehlikeli bir makinedir. Evet, şimdi fan motorumuzu temizliyoruz. Önce şuradan ufaktan tozlarını alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi de içini yıkayalım. Birazcık sabun alalım. Temizlemiş. Bakın nasıl pislik var. Gördünüz. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Evet, temiz su gelmeye başladı. Yani fanımız temizlendi. Şimdi bir selpak peçete yardımıyla bunu kuruluyoruz. Hatta makineniz sulu süpürge ise buraya bu şekilde tutup buradaki fazla suyu alabilirsiniz. Şöyle.
Bir kez daha şöyle peçete yardımıyla kurulayalım ki. Değerli takipçiler, eğer ki süpürgeniz, elektrik süpürgeniz kuru süpürge ise bu şekilde benim yaptığım gibi sakın yapmayın. Dediğim gibi e, bu sulu süpürge olduğu için bu suyu içindeki suyu ben çekebilirim. Yalnız bu kuru süpürge olduğu zaman e, motora su kaçacaktır muhtemelen. Motoru, süpürgenizin motoru yanabilir. E, kesinlikle kuru süpürgeyle yapmayı tavsiye etmiyoruz. Şimdi fan motorumuzu yerinize takalım. Evet. Şimdi genleşmemizin havasına bakalım. Evet. Sipamızı söküyoruz. Evet. Bir buçuk. Bunu biz bire düşürelim. Daha önce herhalde buna hava basılmış. Düşürelim bunu. Evet. Şu an yeterli bir havamız mevcut. Genleşme tankımızda. Sipamızı takalım.
Evet arkadaşlar, bitti mi? Tabii ki bitmedi. Son olarak suyumuzu boşaltıp filtremizi kontrol edeceğiz. Evet, filtremizi sökelim. Bakalım kirli mi? Çok da kirli değil ama yine temizleyeceğiz bunu. Şu şekilde. Bunu diş fırçası yardımıyla temizleyebiliriz. Şunu kurutalım. Yerine takalım. Değerli takipçiler, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz eşinize, dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Ee, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.